Ne yapıyorsunuz? Kaliteden sınıfta kalmış insanlar. Özenerek baktığınız insanların hayatlarına bok atmaya devam mı?
Sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık çok zor. Koş koş bizi sor bizi sor koş.
Ladies and gentlemen, are you ready? 1, 2, 3, 4.
Certified free, 7 days a week. Wet ass pussy, make that pull out game
weak.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Ses gel. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır ya.
أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة سلسلة.
Ladies and gentlemen, are you ready? 1, 2, 3, 4.
Certified free, 7 days a week. Wet ass pussy, make that pull out game
weak.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
من كم سنة وأنا حبك أنا من كم سنة وأنا.
Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an.
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri, ses ver müziğe.
Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanında, seviyorum.
Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an.
Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanında, seviyorum seni Allah. Yardım et ya Rabbi, oldum ben deli gibi.
Kim kime dumduma götüren götürene, kimin eli kimin cebinde. Hep terelelli tere terelelli olmuş gidiyor.
Geliyor.
Ah ah, hangi yüzüne baksam insanların karar veremem. Puh, Allah'ın yüzsüzleri, hiç mi utanmanız arlanmanız yok? Yapmıyorum akım akım, hadi görüşürüz.
Kimseye bir şey sormadım. İstediğim şeyi çekip aldım. Yapamazsın dediler, yaptım. Çıkamazsın dediler, çıktım.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Mueve la cadera. Mueve la cadera. Mueve la cadera. Muchacho.
Nefret ettiğin ses?
Yok moruk. Hepsine alışırız.
Hangi mesleği yapmak istemezsin?
İnşaat.
Hangi doğal yeteneğe sahip olmak isterdin?
Uçmak.
Kendin olmasaydın kim olmak isterdin?
Diablo.
<laughs> Nerede yaşamak isterdin?
Adamlar kalabalık. Dikkat et. Unutma. Biz dikkat etmeyiz. Dikkat çekeriz.
Başı saralım, hadi her şeyi en başta yaşayalım. Vurur sigaram seni geçeriz zaman.
Of çok iyi. Geldi.
Olta geldi.
Ooo, ben sinirlendim şu an.
Havada dans ettim, elemanım arz ettim. Deli gibi narsistim, havalıyım kasvette. Siktir kuş, masada kuş yeni, yersiz Rus.
Kimse beni sevmiyor.
Üzülme böyle. Ben seni seviyorum.
Kimse yok.
Ben varım ben.
Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanımda. Seviyorum seni Allah, yardım et ya Rabbi. Oldum ben deli gibi.
Buse Korkmaz, senin VIP aracın var mı? Yoktur. Peki ya bundan var mı? Bundan da yoktur. <laughs> Bundan da yoktur.
Everybody shut up! I'm in my feels.
Yüreğinden yaralı bizi.
Mueve la cadera. Mueve la cadera. Mueve la cadera. Muchacho.
Ay dilemin, senin için neler çektim. Havada dans ettim, elemanım arz ettim. Deli gibi narsistim, havalıyım kasvette. Siktir kuş, masada kuş yeni, yersiz Rus.
O elindekini sakince ve sessizce yerine bırak, adam ol, insan ol, camış gibi yemeği bırak ve dolabı kapat, defol git, benim de bir canım var, zırt pırt açma şu dolabı.
Farmatonla daha fazla sen, Farmatonla daha fazla sen, Farmatonla daha fazla sen, da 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 daha fazla sen. Farmatonla daha fazla sen.
Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanımda, seviyorum seni Allah. Yardım et ya Rabbi, oldum ben deli gibi.
Ay kızım, benim bir derdim var ama. Baktım gözlerin ağlıyor, o yok deyip. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var. Yıllar oldu.
Aman her şey ölür, gerçek kalır. Herkes gider, bir ben kalır. Her şey yanar, her şey kahır. Her şey benim üzerime mi yıkılır?
Tartışacaksak çeker giderim ha.
Ben de giderim. Oho bırak.
Gitmeyen şerefsizdir. Ben çok ciddi konuşuyorum ha.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Çek tulumbayı. Çek çek çek. Çek.
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Tartışacaksak çeker giderim ha.
Ben de giderim. Oho bırak.
Gitmeyen şerefsizdir. Ben çok ciddi konuşuyorum ha.
O gerizekalı akrabalarıma söylüyorum. Bu aralar kulağıma çok şey geliyor. Fısır fısır leşliyorsunuz. Bu ne be? İftira, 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 iftira. Ayağınızı denk alın yoksa ayağınızı ağzınıza sokarım sizin.
Kalkıp mı gideyim, buracıkta mı öleyim, kime güveneyim, kime güveneyim?
Havada dans ettim, elemanım arz ettim. Deli gibi narsistim, havalıyım kasvetli. Siktir kuş, masada kuş yeni, yersiz Rus.
Sesler Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok buradan bana sigaranca. Uçuyor yıldızlara müstesel bayan. Harmanım, baba nerede çarşaf?
1, 2, 3, 4. Dum tek dum tek dum tek dum tek.
Corvette, Corvette, hop in the motherfucking jet like that. Then like that, then down like that. They were like, Why you all like that? Why you talk like that? Why you all like
3, 2, 1, go! 普通にセクシーに機械みたいに可愛くショタボでイケボでロリボも行こう。
ダメ。ダメ。ダメ。ダメ。ダメだよ。ダメ。ダメだよ。
Ben sende tattım aşkı sevdayı.
Ben sende tattım aşkı sevdayı.
Mami, ben bir kolamı.
Ha.
Ben de mesela vallahi dökerim bak gel bu kolanı.
Babanın oğluysan dökersen.
Döküyorum lan ben de mesela.
Babanın oğluysan dök hadi. Hadi. Sus lan mal.
Sus lan.
Cirani Allah Allah min ayneki maşallah أنا راسكي ألامي بوزي لا خاطر الله Allah Allah.
أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة سلسلة وكل حلقة التانية مسلمة بال.
Valla dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanımda, seviyorum seni Allah.
Uzun mu kısa mı?
Kısa.
Acı mı acısız mı?
Acı.
Soğan mı soğansız mı?
Soğanlı.
Koltuk mu yatak mı?
Koltuk.
Sarışın mı esmer mi?
Esmer.
Biggie mi Tupac mı?
Tupac.
Instagram mı Twitter mı?
Instagram.
Kalp mi mantık mı?
Mantık.
En sevdiğin kelime ne?
Emmoğlu.
Nefret ettiğin kelime?
Hallederiz abi. Böyle direkt böyle patlatasım geliyor.
<laughs> Seni ne heyecanlandırır?
Hayat.
Heyecanını ne öldürür?
Boş sözler.
En sevdiğin ses nedir?
Azer Bülbül.
Nefret ettiğin ses?
Yok moruk. Hepsine alışırız.
Hangi mesleği yapmak istemezsin?
İnşaat.
Hangi doğal yeteneğe sahip olmak isterdin?
Uçmak.
Kendin olmasaydın kim olmak isterdin?
Diablo.
Nerede yaşamak isterdin abi?
Türkiye.
Vücudunda anısı olan bir yara izin var mı?
Var, çok var. Kollarım hep kesik.
1, 2, 3, 4. Dum tek dum tek dum tek dum tek.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Mueve la cadera. Mueve la cadera. Mueve la cadera.